Demiyorum ki. Bununla bunu ayırt yani şununla şu fark var mı sende şu an?
Bakıyorum. Yok amına koyayım, aynısı tarçın değil mi o biraz önce gösterdiğin şey?
Tarçın mı?
Kimyon tarçına benziyor amına koyayım.
Sen tarçını aynı renk mi görüyorsun tarçınla sen bunları? Bunların hepsi sana aynı renk.
Karabiber açmışsın oraya göt veren.
Aynı renk mi şunlar sana?
Lan aynı renk amına koyayım. Karabiber değil de kimyon aynı renk tarçınla. Benim kafa onların gidiyor amına koyayım arada. Ben tarçın mı atıyorum filan bir şey karıştırıyorum.
Skyflex aynı değil mi zaten diyor. <laughs> O renk kör olduğunu buradan anladı değil mi şu an? Oğlum aynı aynı. Seni kandırıyorduk.
Harbi mi?
Aynen oğlum, aynı aynı.
Sen geçen bana böyle bir bilgi verdin, ben rezil oldum milletin içinde. Göt veren seni. Ben sana artık ben, sana, ben vallahi güvenemiyorum sana artık amına koyayım.
Oğlum bu çocuğu böyle kandırıyorlar amına koyayım ya. Birçok şeyin rengini yalan söylüyorlar bu çocuğa.
Soru da soramıyoruz göt veren artık ya.
Buna ne dedim? Ağaçla tamamen yeşil mi görüyordun sen?
<laughs> Evet, bütün aç kahverengi dedi amına koyayım.
Ağacın şeyini ve kütüğü de yeşil görüyordun değil mi? Yok kahverengi mi görüyor?
Hayır, ikisini de kahverengi görüyordu. Sen zaten kahverengi dedin amına.
He, ikisini de kahverengi görüyordu, doğru. Ben de zaten kahverengi dedim, rezil oldu. Oğlum komple mesela ağaç. Bak şunu Eray tamamen kahverengi görüyor. Şöyle şurayı şurayı. Aynı görüyor yani.
Sarı da görüyor.
Ne diye görüyorsun?
Sarı.
<laughs> Görülmeyecek her türlü görüyorsun amına koyayım.
Sarı yok amına koydum.
İki renk kaldı, yeşil, onu da <laughs> görmüyorsun ya.
Göt veren yeşil zaten yok mu bunun içinde?
<laughs> Tamam da seni, hayır hayır, senin yeşil dediğimizle bizimki ayrı ya ondan.
Bak beni sikme yine ya.
Yani benim bildiğim yeşille senin bildiğin yeşil bir değil, anladın mı?
Senin bildiğin yeşil ne amına koyayım?
Benimki nasıl anlatayım sana ki? SS atayım mı sana?
Yeşil. <laughs> Ya geride.
Şurayı.
Ya Allah Allah. Yemin ediyorum dernek mernek yok mu?
Benim gördüğüm.
Şunun bir sikin belasını.
Ya salak resim atayım.
Gözünü seveyim ya.
Şuradan anlat.
Salak, ben bir şey demiyorum sana diyorum sana.
Şuradan. Ya salak. Şuradan anlat. Hulk ne renk kanka?
Anlatmak için diyorum.
Hulk'la aynı renk mesela.
Hulk'la aynı ya. Öyle düşün.
Hulk yeşil mi amına koyayım?
Yeşil lan, yeşil dev diyoruz ya. Yeşil dev. Ya hiçbirimizin demiş ki Enes, ya hiçbirimizin bildiği yeşil aynı değilse de mesela ben maviye yeşil diyorsam sen kırmızıya yeşil diyorsan
Nasıl? Enes sen ne edebiyat yapıyorsun amına
Ya Enes sen ne
öyle olma
koyayım ya?
anlatıyorsun amına koyayım?
imkanı yok. O zaman mesela bak bunu giyindim yeşil dedin mi o zaman nasıl öyle olma imkanı yok. Sıfır yani.
Biri RP yapıyor. Aynen, aynen RP yapıyorum. 2 yıldır RP yapıyoruz.
Renk körü lan, renk körü ondan.
Ben de RP sanıyordum arkadaşlar. 5-6 tane tişört attı. Rengarenk giyiniyorum diye hepsi aynı renkti.
Anayına.
Baba ama ben sana şey yapacağım ya. Öğreteceğim tek tek, görürsün.
Senin başka işin gücün yok mu amına koyayım? Sen benle sen arkadaşlık için yapıyorsun, benim götümü siksinler burada.
Niye oğlum? Niye arkadaşımın...
Sen orospuluk peşindesin ya.
Hayır oğlum, hayır ya. Bak Eray.
Bak, biri chatten şey yazdı. Ya onlar gerçeği görüyorsa diye.
O da boşalttı biraz.
Onların gördüğü gerçekse bizimki yanlışsa ama. Ama daha fazla ışık görüyoruz demek oluyor renk.
Ha.
Bak.
Ya ama.
Sol üstteki green. Green. De bakayım.
Bir dakika ya. Ne?
Green.
Green.
Yeşil. Green.
Yeşil.
Soldaki, sol üsttekiyle hangisi sana aynı geliyor?
Aptal. Sen bunları bana söylüyorsun da ben bunu bir başka zaman bir yerde gördüğüm zaman karşıma otomatik olarak green olarak mı çıkacak? Mal.
Bekle, ben sana anlatacağım işte, asıl olayı anlatacağım ya. Gerçekten çok kolay anlatacağım diyorum ya. Green, yeşil. Bu hangi renk sana en yakın burada? Şuna...
Yeşil.
La bu yeşil zaten, yeşile en yakın hangi renk diyorum. Şunu gördüğün hangisi?
Turuncu amına koyayım.
Şununla şu çok mu yakın birbirine sende?
Evet, çok yakın.
Sarı ile yeşil aynı mı?
Hayır.
Kırmızı yeşil.
Hayır.
Pembe yeşil.
Anayın hayır.
Lacivert yeşil.
Hayır.
Tamam.
Tamam kör mör değil misin oğlum?
Turuncuya hangisi yakın sadece?
Ne?
Turuncuya hangisi yakın?
Yeşil.
Turuncu yeşil. Bu ikisini meşledik, tamam mı?
Az önce yeşil turuncu yakın değil dedin ya.
Yakın dedi, yakın dedi. Şimdi bu ikisini meşledik. Turuncuya başka yakın yok değil mi diğerleri arasında?
Hayır, şu an yok.
Tamam. Sarı hangisine yakın burada sana? Değil mi?
Hayır, yok bir şey yakın filan.
Tamam. Sarı ayrı bir renk senin için. Doğru mu?
Evet.
Kırmızı sana ayrı bir renk mi?
Bak ben sarı kırmızı filan görüyorum. Benim karıştırdığım yeşil, turuncu, kahverengi.
Tamam. Bunların hepsini ayrı görüyorum. Yeşil, turuncu, kahverengi. Şimdi peki kahverengi şöyle yapalım o zaman.
Evet.
Burada yeşili görüyorsun sağ üstte.
Sağ üstte mi? Ortada değil mi amına koyayım? Beyazın üstünde.
Oğlum o kırmızı.
E sen şimdi kırmızıyı da sen şimdi yeşil görmeye başladın.
Sen benim... O nasıl kırmızı? Öyle bir kırmızı yok amına koyayım ya.
Şimdi de bu görselde kırmızı ile yeşil mi birbirine?
Bir şey söyleyeceğim. Sol alttaki ne? Sol sarının altındaki.
O kahverengi işte.
Kahverengi.
Ya Allah çarpsın, bende kahverenginin tanımı yok. Bak yemin ediyorum. Şok oldum şu an, hayatımda ilk defa böyle bir renk görüyorum.
Ağacı nasıl görüyorsun ya o zaman?
Oğlum sen o zaman
Anayın amı görüyorum hala. Allah Allah ya. Oğlum bir siktir git, uğraşma benimle ya.
Oğlum uğraşmıyor uğraşmıyor. Adam diyor ki sen Cyber, sen harbi dalga geçiyorsun ha. Ben bir şey yapıyorum şurada.
Hayır oğlum, kahverengi ilk defa gördüm dedi.
Baba tamam.
Ben dedim ağacı da görmüş olman lazım.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım seninle.
Şimdi şöyle yapalım, dur.
Adam beni çıkmaza sokuyor böyle, çıldıracağım ya.
Eray bir SS at, nasıl görüyorsun anlayalım.
Kemal bir şey söylesene şuna.
Oğlum yapma yapma adamı, dalga geçme lan. Heh. Tamam. Şimdi şu yeşili görüyorsun. Filiz. Direkt yeşile bak.
Kanka Allah çarpsın çok kötüyüm şu an.
38.
Kapatsana şunu. Şaftımı her şeyi aynı görüyorum. Allah bak yemin ediyorum.
Oğlum sana yemin ediyorum bir kere de yapacağım. Bak her şeyi çözeceksin.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki kanka buradaki her renk farklı mı? Bana bunu söyle sadece.
Buradaki her renk birbirinden farklı.
Değil amına koyayım. Kemal 5, 7, 8, 9 birbirine birebir aynısı amına koyayım.
5, 7, 8 değil. Manyak mısın oğlum?
Lan
Para.
Yavru ağzı ne amına koyayım? Ya benden kırmızıyı bilmiyorum. Yavru ağzı ne amına koyayım ya?
Bir dakika, kameramı değiştiriyorum, sana anlatacağım.
oğlum aynı lan 5, 7, 8, 9.
Ve bu gerçekten bir daha dalga geçmeyeceğiz seninle. Cidden en azından diyeceksin ki bu kahverengi ya da yeşil falan diyeceksin, tamam mı? En kötü. Bilmiyorum demeyeceksin artık. Sana bunu anlatacağım. Bunun bedeli de 1000 lira, tamam.
Niye 1000 lira amına koyayım? Ne oldu yine bana para girdi ya?
Orası bu bedavadan niye sana renkleri öğreteyim ya?
Aptal arkadaşın değil miyim ben senin?
Tamam amına koyayım, beleş, tamam. Gel şöyle yapacağız şimdi.
Allah inşallah monitör bozuktur.
Sen şu 30
Niye güldün?
<laughs> Sen derde mi düştün? Bunlar aynı değil bu arada.
Oğlum 5, 7, 8, 9 aynı kanka, bak beni kandırma.
Değil oğlum. Al kırmızı, nar çiçeği, anladın mı? Bunlar tonu. Sen bu tonları göremiyorsan, bu arada ton göremeyebilirsin. Bu doğru. Bu gerçekten var böyle bir şeyde.
Ben de mesela ton inanılmaz sıkıntı mesela bende.
Bak mesela 19 20 aynı.
Sen de zaten
17 18 aynı.
değil baba, değil baba, aynı değil. Bak sana aynı olmadığını, bak aynı olmadığını sana nasıl kanıtlayayım?
49 50 aynı.
Bak gel. Bak şimdi. 19-20 aynı.
Ne değişti orospu çocuğu hala aynı mı?
Bekle, <laughs> SS atacağım. Dur dur, SS atmayacağım lan dalga.
Oğlum dalga geçmeyin diyorum amına koyayım ya.
Yok dalga geçmiyorum, ciddi anlatacağım bunu size ya. Aynı olmadığını size anlatacağım diyorum aga. Allah Allah. Şimdi aldım buraya kahve, koyu kahve, tamam mı?
Kanka bana 19 20'nin aynı olmadığını inandıramazsın.
Aldık buraya. Bak şimdi kahvenin içinden bunu kırpıyorum. Ananı sikeyim ya. Kırp değildi o ya. Heh tamam dur. Kahvenin içinden bunu kopyalıyorum. Kahveyi aldım. Bak şimdi. Farkı görüyor musun şu an?
Yo.
Kayboldu amına koyayım taşıdığın şey.
Kayıp mı oldu? Oğlum
Aa ben birazcık fark
Aynısı işte.
farklı oğlum, farklı.
ediyorum ama ben bunu bir şey söyleyeceğim.
Şuraya bakar mısın? Sen tonunu görmüyorsun o zaman.
Ben birazcık fark ediyorum da bende yine hala bu yeşil amına koyayım. Kahve değil ki bu.
Seninki zaten, seninki sıçmış ya, onu ben anlatacağım zaten. <laughs> Yani Eray onu...
Seninki sıçmış da amına koyayım. Ne yapayım? Şey mi? Onu onarayım mı amına koyayım? Ne yapayım?
Dur, seninki ne? Seninki ayrı. Sana ayrı bir eğitim. Bu cyber eğitim.
İçerik çıktı amına koyayım.
<laughs> Cyber şimdi mesela neyi iddia ediyordun? Şu üçü aynı diye iddia ediyordun değil mi? Nar çiçeği, kırmızı, koyu kırmızı.
Kanka 5, 7, 8, 9. Hatta o üçü direkt, evet 7, 8, 9.
Tamam 7 8. Tamam 7 8 9'dan gidelim. Tamam mı sana? Şunu aldık şimdi. Paint'imi açıyorum aga. Bu güzel bir taktiktir mesela. Bunu da herkes bilmez. Şimdi bak buradan nar çiçeğinden aldım. Kopyaladım. Kırmızının içine koydum. Ton farkını görüyor musun?
Agalar. SA geldim.
Bak. Ton farkını görüyor musun şu an içindeki?
Ben de aynı.
Aynı mı? Şuradaki kareyi görmüyor musunuz? Bak size çizerim şöyle bak. Bak şu.
Çok azıcık görüyorum. Çok azıcık görüyorum.
Çok az, evet çok az böyle hani var gibi de yok gibi de.
Tamam bu ton farkı. Bu ton farkıdır. Şimdi bak kırmızının içinden aldım. Tamam şöyle aldım. Şuraya koydum.
Baba burada bak ton farkı iyi hoş diyorsun da ben bu renkleri normal olarak
Bak. Bak.
Bak uzaklaştırdı ya, kayboldu
görmüyorum amına koyayım.
Bak.
bende.
Bak. Şöyle çiziyorum sana bak. Gördün mü?
Bunu görmüyorum.
Bak. Aa şöyle örnek vereyim sana. Şöyle aldığımda bak şimdi. Çizdim. Çizdim. Nar çiçeği de aldım. Çizdim.
Çocuğa aynısını çizdim.
Allah Allah. Oğlum nasıl görmüyorsunuz aradaki şeyleri ya?
Bak bu
Bendeki skala çok mu geniş acaba?
Ben görüyorum oğlum.
ortadakine
Ben de çok bariz.
Sen de görüyorsun değil mi Ali?
ortadakine taşıdığın kareyi görüyorum.
Ayrı ayrı.
Ben de bariz. Ben de direkt bariz. Ama yani ben genel olarak çeyrek gördüğüm için.
Ha Ali de bunun yarısını görüyor şöyle.
Kemal.
<laughs> He.
Ama yani renkleri görüyorum.
Kemal bak ortadaki kareyi görüyorum ama diğerine taşıdığın kareyi mesela görmüyorum.
Tamam bazı tonlarda o zaman ama normal bu. Gerçekten ara bazen var ya, bazen oluyor ya ışığa göre diyor ki bazıları diyor bu mavi diyor bu kıyafet, bazıları da diyor ki yok bu
Bak.
Ya göt verenler ben görmeyince bana mal falan diyorsunuz da bu adam görmüyor diye niye da laf atmıyorsunuz?
pembe. Sendeki olayı şimdi çözeceğim ben sana Eray. Senin baba şimdi yeşili, kahverengiyi, turuncuyu 16'ya bak. Dur hatta nasıl yapalım sana onu. 12'ye bak. Baktın mı?
12 mi?
Şu üstünde geziyorum.
Evet.
16'ya bak.
Aynı.
Aynı sende tamam.
Evet.
19'a bak.
Farklı kahve o. Öyle yazıyor.
Yazdığına bakma bak. Sen kendinde farklı mı?
Ben yeşil görüyorum onu.
Bu yeşil mi? 38'e bak.
Aynı.
19, 38 sende aynı mı?
Sadece birazcık daha koyu.
Tamam. 20 ile 39.
38. 20 ile 39 mu?
Aynen.
Aynı.
Aynı. Değil mi? 20 ile 39.
Direkt aynı. Direkt aynı.
Tamam. Sen de yeşille kahverengiyi meşledik. Peki 12 ile 38.
12 burada, 38 burada.
14.000 kişi oturduk, renk öğreniyoruz.
Eray? <laughs> Bayıldı herhalde. Eray. Eray.
Ananı sikeyim. Birazcık daha farklı ya.
<laughs> Yakın mı birbirine?
Enes bir oylama açar mısın?
Azıcık.
8 ile 9 aynı mı diye.
Yakın mı birbirine?
Evet, hayır diye.
12 ile 38.
Hayır.
Tamam. Ayırt edebiliyorsun. 12 ile 20. Şu 12 ile şu alttaki 20.
Fark ediyor birazcık, evet.
19 mu daha yakın? 20 mi 18 mi? 12'ye.
19, 20, 18 mi dedin?
Aynen.
18 daha yakın.
Tamam. En yakını sana 16 değil mi 12'ye?
16 demedim ki ben, göt veren.
<laughs> Hayır hayır. Şimdi soruyorum. 12 16 en yakını değil mi sende?
Evet.
Tamam.
Evet.
Olayı sana söylüyorum. Turuncuyla açık kahverengiyi meşle. Tamam mı? Portakal senin için hangi renk? 17 mi 12 mi? 16 mı 12 mi?
Turuncu. 10, 16 mı?
16 mı 12 mi? Portakal.
16.
16 mı sende portakal?
Evet.
Tamam. Şu gördüğün 16'ya mı yakın? Şuna mı yakın?
Evet.
Peki bunu ayırt edebiliyor musun? Sayı ver.
Sarı sarı mı ver?
<laughs> Sayı.
Bu 11 oğlum direkt.
He tamam, direkt ayrı. Okey, o zaman şu turuncun açık kahverengi ve tonlarıyla, tütün rengiyle falan meçleniyor. Kahverengin koyu kahverenginde yeşille meçleniyor. Yani yeşil ya da koyu kahverengi gördüğün bir şeye artık şey diyebilirsin. Yeşil ya da koyu kahve. Turuncu ya da gördüğün bir şeyde daha açık kahveden daha açık görüyorsan diyeceksin ki açık kahve ya da turuncu.
Peki sen buna canı gönülden inandın mı?
Vallahi diyorum lan, ciddi bak. Mesela bir şeyden örnek verelim şimdi. Tamam, oradan verdik mesela. Şuradan gidelim. Bu senin için ne renk şu an?
Yeşil.
Yalan söyleme. Senin şey yaptığını söylüyorum.
Ya siktir git, sen niye geldin amına koyayım?
Gördüğünü söyle. Gördüğünü
Gördüğünü.
Siktir git lan.
söyle.
Siktir git.
Gördüğünü söyle. Gördüğünü söyle.
Hani yürü git.
Gördüğünü söyle. Ben dalga geçmeyeceğim oğlum. Senin sorununu çözmeye geldik buraya.
Turuncu görüyorum amına koyayım.
Tamam başka bir şey o zaman göstereyim.
Tamam, turuncu görüyorum.
Mal amına koyayım.
Kemal bu gidecek amına koyayım buradan.
<laughs>
Yapmam ki.
Mal amına koyayım.
Eray saçlarının rengini söyle.
Kanka bu gitmezse yapmam.
Tamam ya jrokez yapma oğlum, adamla ciddi bir şey gösteriyorum.
Tamam oğlum, tamam.
Saçın rengini söyle.
Yeşil.
Helal lan Eray.
Peki buna gelen yeşil haricinde en yakın sayı ne? Şuranın haricinde.
15.
Neye gülüyorsun orospu çocuğu? Çocuk görmüyor.
Cyber aptal piç, neye gülüyorsun?
Aşkım. Çok teşekkür ederim.
Orospu çocuğu ben mi girdi?
Yine az kalorili çikolatalarımız geldi.
Geldim.
Çikolata toplarımız arkadaşlar.
Ye bakayım.
Az kalori.
Bak sana şekersiz ice tea de getirdim.
Hemen bakalım tadına. Şekersiz.
Ice tea.
Süpersin. He.
Bu sefer nasıl? Güzel mi?
Mis. İçinde bir şey var. Ne var?
Çikolata.
Mükemmel mükemmel.
Güzel mis. Bir şey daha var. Ha, muz. Muzun kendisiyle şey.
Muz ve çikolata.
Doğru, muz ve çikolata. 10 numara 5 yıldız.
Muzla çikolata nasıl kalorisiz oğlum?
Şekersiz.
Waffle işte o.
Çok çok teşekkür ederim. Yo, öyle çikolata değil.
Afiyet olsun. Şekersiz çikolata.
Şekersiz çikolata. Yani gerçek kakaosu. Anladın mı?
Kakao.
Ha öyle demek istemedim.
Çekirdeği. Aynen.
<laughs> Kakao çekirdeği değil de.
Ne kakao işte.
Tam kakao.
Ham kakao. Teşekkür ederim canım benim.
Öptüm seni. Bay bay.
Fil başkası.
Şimdi Eray'cığım bunu sen dedin ki en yakın 15 dedin değil mi?
Hı hı.
Saçı. Peki bunun üstündeki şunu mouse'u gezdireyim. Bunu hangi sayıya en yakınsın şu an? Şunun.
Cevap versene.
18.
18 mi?
Evet.
Ben 25 yaşındayım, ben daha böyle bir şey görmedim.
Güzel.
Orospu çocuğu oradaki rengin aynısı var solda, onu nasıl seçmedi?
Oğlum sen tamam da sen az önce dedin ki yeşile en yakın, burada bakarken yeşile en yakın bana kahve dedin. Koyu kahve. O 16'ya tütün rengine de en yakın turuncu dedin. Şimdi yeşille tütün renginin bir daha açık rengi 5 koyuyu matchledin. Yani senin
Kanka ton farkı çok fark ettiriyor Eray'da.
ton farkı ve gördüğü renkler birbirine işlenmişse, mesela yeşille burada ışık mışıktan dolayı çok fark ediyor Eray'da.
Kanka ton farkı değil, ben çözdüm onun, mallık
Evet oğlum.
Ya siktir git.
da var Eray'da biraz.
Ananın amı var. Siktir git lan buradan.
Oğlum niye öyle?
Kanka ton farkı mesela Eray bazısına kahverengi bazısına yeşil diyor. Arasında minik bir ton farkı var böyle.
Bu niye gitmiyor buradan?
Siktir git. Göt.
Aptal orospu çocuğu.
Ya Kemal şunu bir kovsana amına koyayım.
Bize oğlum yapma yapma.
Tamam tamam tamam.
Adam bir şey öğreniyor amına koyayım ya.
Tamam lan tamam tamam. Tamam Eray tamam lan Eray tamam.
Tamam şöyle desen ama, şöyle desen Eray çok basit biliyor musun? Anlarız yani. Kahve ya da yeşil görüyorum. İşte turuncu ya da
Kanka gülüyor amına koyayım, bir şey söyle ya.
Oğlum çete güldüm ben, çete güldüm vallahi çete güldüm.
Ya siktir git.
peki tamam şuradan yola çıkalım. Daha kolay şeylerden yapacağım, tamam mı? Günlük gördüğün, önceden görmüş olduğun, yeniden tanımaya çalışmayacaksın yani. Önceden gördüğün şeyleri açacağım ekrana. Burada bekle.
Jrokez'un üstündeki de kaç para mı? <laughs> Bak gittikçe aylık kazanç düşüyor, fark ettiniz mi?
Baba kazanç düştü burada. Elsivaki'ye gitti bak.
Kanka o işte ne yapalım amına koyayım yani.
Jrokez profilin ne kadar renksiz oğlum.
Kanka renksiz bir kişiliğim var belki de.
Tamam şunu açalım.
İçinde baba renk.
Burada bir de croplayıp atmış ya, kalitesi düşmüş bak fotonun. Şu renk, şu tam üstünde dokunduğum ama bak şöyle göstereyim. Şu renk sana hangi renk geliyor? Şu sayılar içinden.
15.
Eray ben bilmiyorum sizin dili. <laughs> Olmuyor sen.
Orospu niye öyle? Sen niye öyle yaptın bana? Hani yapmayacaktın?
<laughs> Efe abi ne diyor biliyor musun?
Hangi Efe abi?
<laughs> Joel'sa ya.
He.
Bu fakir galiba, monitörü dandik bunun, <laughs> bence renk körü falan değil.
Abi o zaman bir monitör.
Oğlum Eray halledeceğiz oğlum senin sorununu, rahat ol.
Öyle değil abi. Oğlum sana bu gözlük de yaramamıştı değil mi?
Yok.
Kanka ya bu gözlükler bu arada şöyle mesela güneşli hava güneşsiz hava diye ayrılıyor. Şeyine türüne göre değişiyor.
Güzelini bulalım.
Adam
Güzelini, kalitelisi böyle.
güzelini ne kanka amına ne Gucci.
Bak sesli güneş gözlüğü diyor, rengi söylüyor galiba bu, öyle mi?
Sesli mi?
Kanka biz, oğlum mal mısınız siz? Bir siktirin gidin, uğraşmayın benimle ya.
Oğlum vallahi rengi söylüyor herhalde.
İşiniz gücünüz mü yok oğlum?
Sesli diyor bak, yanında çip var.
Oğlum sizin işiniz gücünüz mü yok amına
Sesli ne oğlum?
Ya
koyayım ya?
Müzik mi çalıyor amına koyayım?
amına koydum bunu aptalı. Senin iyiliğin için uğraşıyoruz burada.
Oğlum senin için diyoruz.
Ya seni sikerim burada ha.
O şey kanka müzik dinliyorsun amına koyayım. Telefona bağlıyorsun.
Mal amına koyayım, görmüyor bize kızıyor ya.
Ne, emin misin müzik dinlediğine buna?
Ne yapacak kanka? Rengimi söyleyecek gözlük amına koyayım.
Ben olabilir <laughs> bilmiyorum ki.
Harbiden nasıl söylesin ki neyi? Hay, hoparlör var.
Evet, merhaba, selamlar herkese. Bugün sıra
<laughs> Harbiden normal müzikli müzik içinmiş bu.
bağlanabiliyor değil.
Müzikli.
Bak baba.
Müzikli.
Eray.
He.
Ne kadar bu mesela?
Bose iyi markaydı bu arada ha.
Buradan gözlük mesela isteyelim sana.
Tamam iste baba.
Şu güzel mi? Şu. Bu senin gözlüğe yakın.
Ya geri zekalı o test şeyi ya.
Gündelik gözlüğe yakın bak senin. Yuvarlak takıyorsun ya.
Eray bu sene daha fazla dalga geçiyor, bana kızıyorsun amına koyayım.
İşi gücü yok.
Yo, ben de hiçbir şey dalga geçmiyorum. Ben şuradan al. Baba. Artık renkleri görebilirsin diyor mesela. Ama böyle mesela oğlum bu renk körü gözlüğü değil ki bu. Peki hiç doktor onaylı falan satılmıyor mu ya? Doktor onaylı falan yok mu? Aha. Burada bak şeyleri de var. Tipleri de var bak.
E tamam. Oğlum buradakiler tepki kaliteki alınan şey işte.
Aynısı mı Tepkolik'tekinin?
Evet.
Ama indoor outdoor diyor. Siz orada indoor muydu outdoor muydu?
Bilmiyorum. Bir tane almışlardı.
Mesela şunun
Ben adama gidip şey mi soracağım? Abi it am mı it dor mu soracağım?
Ben hatırlıyorum.
neydi?
Güneş altında outdoor'du. Yani ışık altında.
O ne?
Ya iki şey vardı. Outdoor bir de güneş altında diye şey vardı.
Outdoor zaten işte güneş altı oğlum, dışarısı indoor.
Tamam bir de ışıksız gece var ya amına kodum.
Ha öyle de mi ayrılıyor?
Ha ışıklı ışıksız indoor outdoor diye ayrılıyor.
Sen niye küfür ettin ki durduk yere, onu anlamadım.
Şey yaptın anlamadım, benim üstüme geldin. Ben kanka bir şey diyeceğim. Sinirlerim çok gergin.
Eray olay tamam mı? Şu sana bir de uyar bu. Aa sende bir de derece de var gözünde.
Hı hı.
Evet.
Tam şey.
Şanssız ya.
Jrokez bak.
Şanssızlık Eray.
Allah çarpsın canına susamış deli orospu çocuğu ya.
Şanssızlık, şanssızlık.
Baba ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Air mi taktırayım gözlere kumandalı amına koyayım insin kalksın.
Lensi var mı? Peki.
He şey zoomlu böyle teleskop gibi.
Var oğlum. Eray. Renk körlüğü lensi Rainbow Chromatic diyor.
Tamam al bana amına koyayım.
1600 lira. Numarasız renkli bir lens diyor.
Numaralı lazım numaralı.
Baba gözlük takacaksın üstüne de işte.
Renkleri daha net ve parlak olmasını sağlamak, tonlarını ayrıştırmak, isimlendirmek diyor bak.
Ne? Gözünün önünde isim mi yazıyor amına koyayım? Böyle baktığında şey mi yazıyor?
Trafik ve fren <laughs> Eray'a şey diyoruz ya, yeşil yanınca söyle diyoruz. Eray <laughs> kırmızıya kadar bekliyor.
Ya orospu sus sus.
<laughs> Sarı yandı geç diyor geçen sarı.
Aptal ya vallahi aptal.
Bak Eray görüyorsun değil mi? Hala o dalga geçiyor seninle.
Sus.
Eray yeşil görecek diye 1600 lira mı vereceksin lan? Abi ama arkadaşım için belki bu göt ağlar falan da YouTube'a çekeriz anlık duygusal diye.
Ya senin aklını sikeyim sen onu mu düşünüyordun amına
Oğlum
Ya onu
koyayım?
va
düşünüyorsan baba bir koy YouTube'a beni bir priz göster ağlayayım amına koyayım.
Harbi amına koyayım.
<laughs>
Koy jrokez amına koyayım oraya.
Baba sen ağlamak için diyorsan ben varım burada.
Jirox'un ilk araba alırken çekseydim keşke.
Orası.
İlk gördüğümde arabayı.
Kemal, Kemal,
Oğlum bir şey diyeceğim. Madem
Ağlamadım ki.
<laughs>
Ağlamadım ki ben ona. Ben prizi alıyorum.
Kemal, Kemal, Kemal. YouTube'a jrokez yazar mısın? İlk aramaya bak şimdi YouTube'da.
Ne, YouTube'a mı?
Bir o videoyu izle aynen. Jirox'un ağladığı yere bak.
Burası pas diyor.
Böyle barış, böyle barışık ol oğlum.
<laughs> Pas.
<laughs>